Herkese merhabalar. Bugünkü dersimizin konusu Almanca'da zamanlar, yani Deutsche Zeitformen. Almanca'da toplam altı tane zaman vardır. Fakat gündelik hayatta sık olarak dört tane zaman kullanılır. Bunlar Perfekt präteritum geçmiş zaman, präsens şimdiki zaman, future eins gelecek zamandır. Präsens yani şimdiki zaman, bu zamanı kullanırken genellikle hep aynı kural vardır. Personalpronomen dediğimiz özne sadece bir tane fiili çekimler, çekimlenen fiil ise her zaman ikinci sıradadır. Örneklerimize bakalım. Ich schreibe, ben yazıyorum. Birinci tekil kişinin schreiben fiilini çekimlediğini görüyoruz. Ich komme, ben geliyorum. Aynı kural burada da geçerli. Wann kommst du? Evet, burada da bir soru cümlesi, W-Frage dediğimiz soru cümlesi görüyoruz. Ne zaman geliyorsun? Wir sind nicht müde. Biz yorgun değiliz. Was lernt er? Ne öğreniyor o? Er wohnt nicht hier. O burada oturmuyor gibi örnek cümlelerden sonra şimdi ikinci sıradaki gelecek zaman yani future e, zamanına bir bakalım. Werden normalde olmak anlamındadır. E, gelecek zamanda kullanılırken ecek, acak anlamı katar cümleye. Mastar cümlenin en sonuna gider. Mastar dediğimiz sondaki fiildir. Hemen örneklerimize bakalım. Ich werde kommen, ben geleceğim. Du wirst kommen, sen geleceksin. Er, sie, es wird kommen, o gelecek. Wir werden kommen, biz geleceğiz. Ihr werdet kommen, siz geleceksiniz. Sie, sie werden kommen, onlar gelecek. Şimdiki zamanda şu e, örnek cümlemizi verebiliriz. Ich lerne Deutsch. Ben Almanca öğreniyorum. Ama bunu ben gelecek zaman formunda söylemek istersem Ich werde Deutsch lernen diye söylemeliyim. Yani şu anda Almanca öğrenmiyorum ama gelecekte öğrenmeyi planlıyorum. Sonraki örneğimizde wir besuchen unseren Onkel. Biz amcamı ziyaret ediyoruz, amcamızı ziyaret ediyoruz. Bunu biz gelecek zamanda söylersek wir werden unseren Onkel besuchen diye söyleyebiliriz. Ich komme mit dem Bus. Ben otobüsle geliyorum.
Gelecek zamanda söylemek istersem ich werde mit dem Bus kommen diye söyleyebilirim. Bir sonraki zaman dilimi ise dili geçmiş zaman. Yani konuşma dilinde kullanılan geçmiş zaman. Almanca'da iki tane dili geçmiş zaman vardır. Biri perfekt, diğeri präteritum'dur. Perfekt genelde gündelik hayatta kullanılan geçmiş zaman yapısıdır. Anlam olarak hemen hemen ikisi de aynı anlamdadır. Perfekt yapısında iki tane yardımcı fiile ihtiyaç duyulur. Haben ve sein. Haben, sein plus verbin üçüncü hali. Eğer verbimiz düzenli ise başına G, sonuna T getirilir. Eğer verbimiz düzenli değilse, yani çekimi düzenli değilse başına G, sonuna N getirilir. Bu şekilde e, perfekt formu yapılır. Sein'da, sein fiilinde, yani sein'le beraber kullanılan fiillerde her zaman için bir hareket vardır. Bir durumdan başka bir duruma belirgin bir geçiş varsa o zaman sein kullanılır. Haben ve sein ana fiil olarak da yine perfekt yapısında kullanılabilir. Hemen örneklerimize bakalım. Verbin ikinci hali yani präsens dediğimiz zamanda haben fiilimiz Präteritum'da hatte'ye dönüşüyor. Perfekt'te ise hat gehabt oluyor. Haben fiili yine haben'la kullanılıyor. Sein fiilinde e, Präsens'ta sein, Präteritum'da war, Perfekt'te ise ist gewesen oluyor. Perfekt yine sein, e, Perfekt'te e, sein fiili yine sein'le kullanılıyor. Werden fiilimiz Präteritum'da wurde oluyor. Perfekt'te ise yine sein'le kullanılıp ist geworden'a dönüşüyor. Wissen fiilimiz Präteritum'da wusste oluyor ve Perfekt'te haben'la kullanılıp hat gewusst olarak değişiyor. Şimdi düzenli fiillere kısaca bir göz atalım. Präsens'ta machen fiilimiz. Machen yapmak anlamında ve machen fiilinin kökü, yani Stamm dediğimiz kökü mach, ama biz Präsens'ta n ekleyerek onu şimdiki zaman haline getirdik. Präteritum'da bu fiilin köküne, yani n'i çıkarıyoruz, köküne t ekliyoruz. Düzenli fiillerde kural bu şekildedir ve machte oluyor. Perfekt'te ise ha, e, machen fiili haben'la kullanılıyor. Başına g, sonuna yine kökünü koyuyoruz, n ekini atıyoruz, t getiriyoruz yerine, hat gemacht oluyor perfekt yapıda. Diğer fiillere de bakalım. Kochen pişirmek, Präteritum'da kochte oluyor.
Perfekt yapıda ise hat gekocht olarak değişiyor. Yine kochen başına G, sonuna T alıyor. Gekocht oluyor. Spielen oynamak, Präteritum'da spielte, Perfekt'te hat gespielt. Lernen öğrenmek, lernte Präteritum, hat gelernt perfekt yapıda. Leben yaşamak, lebte Präteritum, hat gelebt perfekt yapıda. Suchen aramak, suchte Präteritum, hat gesucht perfekt yapıda. Wohnen ikamet etmek, wohnte Präteritum, hat gewohnt perfekt yapıda. Arbeiten çalışmak, arbeitete Präteritum, perfekte de hat gearbeitet olduğunu görüyoruz. Warten beklemek, wartete Präteritum hali, perfekte de hat gewartet olduğunu görüyoruz. Düzensiz fiillere baktığımızda ise fahren fiili sürmek, Präteritum'da fuhr olduğunu görüyoruz ve perfekte ise ist gefahren olduğunu görüyoruz. Ne demiştik? Düzensiz fiiller başına G, sonuna N alır. Bu kural bu şekilde. Tabii birkaç tane istisnalar vardır bu kurala uymayan ama genel olarak böyledir. Waschen fiili yıkamak, e, perfekt yapıda hat gewaschen, laufen yürümek, ist gelaufen bir hareket olduğu için sein'le kullanılıyor. Lesen okumak, hat gelesen geçmiş zamanda, sehen görmek, hat gesehen, treffen buluşmak, hat getroffen, helfen yardım etmek, hat geholfen, sprechen konuşmak, hat gesprochen olduğunu biz fiillerin yapısının değiştiğini burada gördük. Evet, istisnalar var demiştik. Almanca'da her zaman istisna olur. İstisna fiillerimize bakalım. Kommen fiili präsens yapıda e, kommen, e, Präteritum'da kam, perfekte ise ist gekommen olmuş. Çünkü e, bir hareket olduğu için sein'le kullanılmış. Gehen fiili ging olmuş. Perfekte ist gegangen olmuş. Finden fiili fand, hat gefunden. Bleiben fiili bleib, ist geblieben olmuş. Bir hareket olan fiillerin sein'le kullanıldığını da burada daha net görmüş olduk. Ve bir sonraki zaman dilimimiz ise präteritum. Yine fiilin üçüncü hali G, e, üçüncü halde G ve T'li ise biz e, görmüştük onları. İkinci halde genelde T alır diye genelleyebiliriz bunları. Yani fiilimiz e, az önce gördüğümüz gibi başına G sonuna T alıyorsa Präteritum'da sonuna T alarak değişebiliyor. Cümle yapısı präsens ile aynıdır. Kitaplarda genelde üçüncü tekil kişiye göre çekimlenir.
Ich ve er, sie, es çekimi aynıdır. Hemen örneklerimize bakalım. Örneğimizde sein fiilini görüyoruz. Ich war krank, du warst krank, er, sie, es war krank, wir waren krank, ihr wart krank, sie, sie waren krank. Evet, yardımcı fiil präteritumda kesinlikle yoktur. Präsens'taki gibi bir yapıya sahiptir. Yine fiil ikinci pozisyondadır. Perzo, Person'a göre çekimlenir ama präteritum çekimleri fiillerin farklıdır. Hemen burada daha net görelim bu yapıyı. Person dediğimiz personal pronomenlarımız burada. Stamm dediğimiz fiillerin kökü, lernen fiilini biz ele aldık. Lernen fiilini görüyoruz. Lernen fiilinin Stamm yani kök hali lern, sonuna n almış, präsens olmuş ve biz bunu präteritum Endunguyla yani präteritum ekiyle gördüğümüzde nasıl değişiklik gösteriyor? Şimdi örneklerimizde ona bakalım. Damals lernte ich in Berlin Deutsch. O zamanlar ben Berlin'de Almanca öğrenmiştim diye çevirebiliriz geçmiş zamana. Du lerntest im Skiurlaub viele Menschen kennen. Kayak tatilinde birçok insanla tanıştın. Der Junge lernte auf der Schule Französisch. Evet, erkek genç, erkek birisinden bahsediyor. Okulda Fransızca öğrenmişti. Wir lernten in Afrika eine Menge über die Wildnis. Afrika'da vahşi doğa hakkında çok şey öğrenmiştik. Öğrendik diye çevirsek daha doğru olur. Lerntet ihr Spanisch? Siz İspanyolca mı öğreniyorsunuz? Sie lernten viel für das Leben. Siz hayat için çok şey öğrendiniz diye bunları çevirdik ve lernen fiilinin präteritum çekimlerine göz atmış olduk. Şimdi ayrılan fiillere bakalım. Nasıl bir değişiklik gösteriyorlar geçmiş zamanda? Ayrılan fiiller dediğimiz trennbaren Verben geçmiş zaman yapısı oldukça farklı. Hem präteritumda hem de perfekte. Anrufen fiili birini telefonla aramak anlamındadır ve anrufen fiili e, präteritumda rief an olarak değişiyor. E, ayrılan fiillere şöyle diyebiliriz. Bir kelime başına prefix denilen ek alarak farklı bir anlam oluşturduysa Almanca'da trennbaren Verben oluyor. Ve präteritumda trennbaren Verbler yine Präsens'teki gibi fiilin asıl kökü ikinci pozisyonda, prefix dediğimiz ön ek ise yine sona atılarak yapılıyor. Ama e, perfekt yapıdayken Fiilin prefiksle normal e, fiilin arasına G konularak e, perfekt yapısı oluşturuluyor. Hemen farklı örneklere de bakalım. Einladen, davet etmek, lud ein präteritum, hat eingeladen, perfekt. Aufmachen, açmak, machte auf, präteritum, auf, hat aufgemacht, e, perfekt yapı. Mitbringen, yanında getirmek, brachte mit, per, präteritum, hat mitgebracht, perfekt yapı. Mitnehmen, yanına almak, nahm mit, präteritum, hat mitgenommen ise yine perfekt yapıda. Zurückkommen, geri gelmek, kam zurück, präteritum, ist zurückgekommen ise perfekt yapıda. Zurückkommen'da bir hareket olduğu için sein'in kullanıldığını yine burada görmüş olduk. Farklı örneklerimize de bakalım. Burada ich hatte Fieber, benim ateşim vardı. Du hattest Fieber, senin ateşin vardı. Er, sie, es hatte Fieber, onun ateşi vardı. Evet, üçüncü şahısla birinci şahısın çekimlerinin aynı olduğunu yine burada gördük. Wir hatten Fieber, ihr hattet Fieber, sie, sie hatten Fieber diye fiillerin çekimlendiğini gördük. Burada da haben fiilimiz vardı. Modal fiiller ile geçmiş zaman yaparken modal fiillerin üçüncü halleri çok nadir kullanılır. Modal fiil konusunu biz daha sonraki videolarımızda işleyeceğimiz için bugün sadece geçmiş zamandaki yapılarına kısaca bir göz atacağız. Özellikle e, ich ve er, sie, es çekimlerinin üstünde birazcık durmuş olacağız. Evet, dürfen, dürfen fiili izinli olmak, e, geçmiş zamanda dürfte olarak değişiyor. Können, ebilmek, yapabilmek konnte'ye dönüşüyor. Mögen fiili möchte'ye dönüşüyor. Möchten fiili ise wollte'ye dönüşüyor. Geçmiş zamanda möchten fiili wollte olarak kullanılıyor. Biliyorsunuz ki möchten ve wollten fiillerin anlamı birbirine çok yakın. Müssen fiilinin müsste olduğunu görüyoruz. Sollen fiilinin sollte olduğunu, wollen fiilinin de wollte olarak değiştiğini görüyoruz. Hemen birkaç tane örnekle bunları pekiştirelim. Ich kann Auto fahren. Araba sürebilirim. Ich konnte Auto fahren. Araba sürebilirdim. Wann müssen Sie gehen? Ne zaman gitmek zorundasınız? Şimdiki zaman. Wann mussten Sie gehen? Ne zaman gitmek zorundaydınız diye geçmiş zamanda bir soru yapısı. Er soll zum Arzt gehen. O doktora gitmeli. Er sollte zum Arzt gehen. O doktora gitmeliydi. Wir wollen Deutsch lernen. Almanca öğrenmek istiyoruz. Wir wollten Deutsch lernen. Almanca öğrenmek istiyorduk. Evet. Sonraki zaman dilimiz ise Plusquamperfekt, yani mişli geçmiş zaman.
Şahıs plus haben veya sein, sein'in Präteritumu plus Partizip Perfekt. Yani Plusquamperfekt, Perfekt ile Präteritumun birleşmesinden oluşuyor denebilir. Fiilin üçüncü hali kullanılır. Örnek verecek olursak, Ich hatte mit meinen Freunden im Garten gespielt. Arkadaşlarımla bahçede oynamıştım. Hemen bu cümleyi inceleyelim. Ich hatte dedi, haben fiilini Präteritum yapısında kullandı ve en sona geldiğimizde spielen fiilinin gespielt olduğunu, yani perfekt yapısında olduğunu gördük. Yani bu cümlede neyi gördük biz? Präteritumun perfekt, e, e, Plusquamperfekt'in perfekt ve Präteritum'dan oluşmuş olduğunu gördük. Almanca'da bağlaçlar çok önemlidir ve Türkçe gibi değildir. Hepsi ayrı ayrı verilir ve hepsinin aynı anlamı olmasına rağmen farklı anlamları vardır. Bağlaçları öğrenmek Plusquamperfekt'i anlamak için çok önemlidir. Nachdem, yani den sonra bağlacı özellikle Präteritum'da çok kullanılır. Bu bağlaç mutlaka iki farklı zaman ile kullanılır ve genelde yüzde doksan den sonra cümlelerinde Plusquamperfekt kullanılır. Hemen birkaç tane örneklere bakalım pekiştirmek için. Plusquamperfekt im Nebensatz, die Konjunktion nachdem, den, dann sonra. Hemen inceleyelim örnek cümlelerimizi. Nachdem ich zu Mittag gegessen habe, gehe ich zur Schule. Evet, birinci cümlemizde nachdem cümlesinde gegessen habe'yi gördük. Bu perfekt yapıda ama ikinci cümlemizde gehe ich zur Schule'yi gördük präsens yapıda. Yani iki zamanın birleşmesinden meydana gelen bir cümle yapısı görüyoruz. Bunu şu şekilde çevirebiliriz. Öğle yemeğini yedikten sonra okula gidiyorum diye. İkinci cümlemizde nachdem ich zu Mittag gegessen habe, werde ich zur Schule gehen. Evet, yine iki tane zaman görüyoruz burada. Nachdem cümlesinde yine perfekt var ama sonraki cümlede future eins olduğunu görüyoruz. Gelecek zamanda kullanılmış, öğle yemeğini yedikten sonra okula gideceğim diye planlamış. Evet, nachdem ich zu Mittag gegessen hatte, ging ich zur Schule. Yine iki tane zaman görüyoruz. Fakat burada farklı olan iki tane zamanın da geçmiş yapıda olması. Hemen nachdem cümlesine bakıyoruz. Gegessen hatte görüyoruz. Plusquamperfekt. Ging ise präteritum, yani Plusquamperfekt'ten sonra präteritum kullanılmış. Öğle yemeğini yedikten sonra okula gittim. Geçmişte olan bir olayı bize anlatmış. En son cümlemizde ise nachdem ich zu Mittag gegessen hatte, Bin ich zur Schule gegangen. Yine iki tane geçmiş zamanı burada gördük. Nach dem cümlesinde yine Plusquamperfekt var ama sonraki cümlede perfekt yapıda olduğunu görüyoruz. Öğlen yemeğini yedikten sonra okula gittim diye bu cümleyi de çeviriyoruz. Hemen birkaç örneğe daha bakalım. Ich habe ein Haus gekauft. Ben bir ev aldım. Evet, bu perfekt yapıda bir cümle. Kaufen fiili haben'la kullanılıp gekauft olmuş. Ich hatte ein Haus gekauft. Yine e, geçmiş zaman cümlesi ama haben fiili e, pre, präteritum çekimi var burada. Ama kaufen fiili de gekauft olmuş. O zaman bu cümlemiz Plusquamperfekt'tir. Du hattest Haus gekauft. Sen bir ev almıştın. Evet, bu da du kişisine göre çekimlenmiş. Yine Plusquamperfekt cümlesi. Er, sie, es hatte ein Haus gekauft. O bir ev almıştı. Yine Plusquamperfekt e, tarzında üçüncü tekil kişiye göre çekimlenmiş bir cümle. Wir hatten ein Haus gekauft. Biz bir ev almıştık diye bu cümleyi de çevirdikten sonra sıradaki zamanımız Futur zwei. Yani gelecekte bitmiş zaman. Gelecekte bitmiş zaman olarak Türkçeleştirdiğimiz Futur zwei'de werden yardımcı fiiliyle yapılır. Ana fiil ise Partizip Perfekt yani haben veya sein yardımcı fiiliyle birlikte cümlenin sonunda kullanılır. Şahıslara göre bir tek werden yardımcı fiili değişir ve çekimlenir. Bunu zaten söylemiştik değil mi? Ee, bir cümlede sadece özne bir tane fiili çekimleyebilir Almanca gramer yapısına göre. Hemen örneklerimize bakalım. Fiilimiz sehen, Partizip Perfekt'i, gesehen haben. Hemen çekimlerine de kısaca bir göz atalım. Ich werde gesehen haben. Görmüş olacağım. Hemen werden fiilinin çekimlendiğini gördük. Partizip Perfekt'i fiillerin ise sona geldiğini, sona konduğunu gördük. Du wirst gesehen haben. Görmüş olacaksın. Er wird gesehen haben. Görmüş olacak. Sie wird gesehen haben. Görmüş olacak diye cümlelerimizi gördükten sonra cümle içinde kullanılışına da bir göz atalım kısaca. Futur zwei cümle içinde kullanılırken werden fiili özneye göre çekimlenir diye zaten söyle, söylemiştik. Ve Partizip Perfektler sona gelir. Bunu da söylemiştik. Hemen örnek cümlelere bakalım. Wir werden bis dann die Wohnung gekauft haben. O zamana kadar evi satın almış olacağız diye geçmişte bitmiş bir cümleyi görüyoruz. Hemen aklımıza bir e, Türkan Şoray repliği de gelebilir burada. Sen bu satırları okurken ben çoktan gitmiş olacağım diye. En çok aklımıza belki Türkçe'de bitmiş zaman dendiğinde bu cümle geliyor. E, olabilir belki.
Die Sekretärin wird bis Montag den Bericht geschrieben haben. Sekreter pazartesiye kadar raporu yazmış olacak diye bu cümlemizi de çevirdikten sonra evet, burada bugünkü dersimizi bitiriyoruz. Sizler de bugünkü öğrendiğimiz zamanlarla alakalı cümleler kurarak yorum kısmına yazıp öğrendiklerinizi pekiştirebilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrardan bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.